Vaazlar. İşte her bu böyle başlasınlar, kendi kendine bir şey yapmış. İstanbul'da da adet olmuş vaazlar. Sallu ala tayyibi kulubina Muhammed. Bu güzeldir, okşayıcıdır. Tabibi kulubina, şefî zunubina, bu kelimeler güzel tabii. Fakat biz arıyoruz ki hadiste şey olsun, müstenid olsun. Hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat ile başlayınız diyor. Sallu ala tayyibi kulubina, yani siz salavat ediniz. Salavat yok. Salavat etmek lazım. Onun yerinde Allahümme salli ala Muhammed dese iyi. Yahut Allahümme salli ala tabibi kulubina Muhammed dese iyi. Bunu yapmıyor da salavat ediniz diyor. Emir ediyor. Emir vermek matlup değildir, yapmak matluptur. Hadisin esabesi. Allah razı olsun. Biz de daha ziyade kendi şeyimiz İmam Busiri'nin Mevlâye salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halki kullihim, bunu intihap ediyoruz. Çünkü ikinci mısra Resul-i Ekrem'indir sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi bizzat söylemiştir. İmam Durrahlamış, emretmiş. Ala habibike hayril halki kullihim. Başında da Mevlâye salli ala seyyidina, ey Mevla Allah, salavat ihsan eyle. Bak, salavat verin. Halka salavat sallu başkadır. Ya Rabbi sen salavat verin. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Suretul Buruc, Burçlar ve Semâ-i Zâtel Buruc buyurduğu için Buruc suresi diye tesmiye edilmiş. Bu sure-i celile Mekke'de nazil olmuş, yirmi iki ayet, yüz dokuz kelime, dört yüz elli sekiz harften ibarettir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sure-i Celile'nin hikmet-i nüzulü de budur. Halık-ı kainat müminlere ima ediyor, diyor ki bu surenin mündericatına göre Cenab-ı Hak daima müminlere yardım etmiştir, müminleri azaptan hilas etmiştir ve muhalifleri de azı cezalandırmış. Hem dünyada da oluyor, ahirette de oluyor. Öyleyse ona göre hazır olunuz demektir.
Ve semâ-i zâtil buruc. Vav kasemdir ki emsalleri çok geçti. Halik-i kainatın kasemi, yemin içmesi, insanların yemin içmesi gibi değil. Biz birbirimize yemin içiyoruz ve inandırmak istiyoruz. Allah Celle Celaluhu emrettiği şeyi inandırmaya lazım yok. Zaten inanıyoruz. Onun yemini, yemin edilen şeyin kıymetli olduğuna işarettir. Birçok yerde kasem ediyor Cenab-ı Hak emrediyor ve semâ-i zâtil buruc diğer suretlerde kasem edilen şeylerin nezd-i ilahide kıymetli olduğuna işarettir. Yoksa emniyet için değildir. Halik-i kainat kasem ediyor sema-i zâtil buruc, burç sahibi olan sema. Semavat meleklerin yeridir. Bir karış yeri boş yok meleklerden. Hepsi de tesbih ve tahmid ile ibadetleri, meleklerin ibadetleri insanların ibadeti gibi değil. İnsanlar bir ibadette devam edemez. Çünkü vücut zayıftır, yemek içmekle kaimdir. Melekler öyle değil, vücutları kavidir, yemek içmek yok, zikrullah ile kuvvetleniyor. Onlar bir ibadette mesela salavat ile, hamd ile, la ilahe illallah ile binlerce sene durur da hiçbir fark yok ona. Fakat biz öyle değil. Biz çünkü onlar semavatta ibadetle meşguldür. İbadetin yeri olan, meleklerin ibadet yeri olan semavat nezd-i ilahide kıymetli olduğundan onun da yemin vermiştir. Zatül Burç sahibi. on iki burç var. Ee, e, Hamel, Sevr, Cence, Seratan, Esed, Sümbül neyse o şeyindir. yirmi, şey, on iki ayda bir senede güneş bu burçları tamamen devrediyor. Ay ise bir ayda devrediyor. Burç sahibi olan semavatın hakkı için diyor. Vel yevmil mev'udi. Vaad olunan gün ki kıyamet günüdür. Vaad edilmiştir. Hak ve batıl ayrılıyor. Allah'ın dostları nimetlerle mütenaim olur. Allah'ın düşmanlarıyla azab ile muazzeb olur. O da kıymetli gündür. Çünkü hak ve fasıl zahir oluyor, beyan ediyor, oluyor. Ve şahidin ve meşhudin. Şahid ile meşhud. Şahid Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şahiden ve mübeşşiren ve nezîrâ. Ey Habibim, seni şahit gönderiyorum haşirde. Hatta Peygamberan-ı Azam üzerinde de şahitsin, ümmetine de şahitsin. Şehadetin makbuldur. Ceza, ikab-ı ceza senin şehadetine merbuttur. Şahittir Resul-i Ekrem. Meşhud de onun ümmetidir eyler. Bunların hakkı için cavudur. Kutile ashabul uhdud. Uhdud Ashabları, arkadaşları. Het, het çukur lisanımızda. Fakat yuvarlak çukur değil de uzun müstatil bir çukur. Bir o çukurun ashabları, adamları, sahipleri kutile lanetle giriftar oldular. Ennâr zâtil vekûd. Ateşle vekûd olan, alevli olan ateşle helak oldular. Hikayesini söyleyelim efendim. Şimdi buyurur ki o çukurları ateşle dolduranlar, alevli ateşle dolduranlar helak oldular, kendileri o ateşle yandılar, mahvoldular. İzhum aleyha kuudun. Onlar o çukurların sahipleri, hükümdar ve etrafı, aleyha bu çukurların etrafında kuudun oturuyorlardı. Ve hum ala ma yef'alûne bil müminine şuhud. Ve hum onlar ma yef'alûne bil müminine şuhud. Müminlere yapılan cezayı müşahede etmek için. <coughs> Yani <coughs> çukuru ateşle doldurdular. Çağırdılar iman edenleri, hepsi geldiler. <coughs> İman edenleri ateşe attılar. Kendi fikirleri bu, atacaklar. Eğer vazgeçemezse ateşe atarlar. Vazgeçerse zaten o iman ortadan kalkar. Bunun memleketin büyükleri de, eşrafları de, zenginleri de, kefereleri de o çukurun etraflarında, tabii uzaklarında, çukurun içinde değil ya, masalar koymuşlar da müşahede edecekler bu azabı. Şimdi ayet-i kerime burada bu geçiyor. Tefsirler muhtelif şekilde hepsi beyan ediyor. Lakin Mevlana'nın tefsiri bizce mühimdir. Mevlana'nın lisanından bunun tefsiratını söyleyelim. Bu nasılmış? Uhdud çukurlar nasılmış? Üzerine toplayanlar nasılmış? Ateşler onları nasıl yutmuş? Efendim, Yahudi hükümdarları birinci cildin ikinci ve üçüncü. Birinci cildin birinci hikayesinden sonra iki hikaye var ki Yahudiler hakkındadır Mevla Mesnevi Şerif'te. Mufassal söyler. Bir, iki. Biri budur. Şimdi Yahudi bir hükümdar varmış. Takriben bunlar Roma devletinin sonunda onlar can buldular. Belki de İtalya civarlarında tahmin ediliyor. Romalılar sukut ettikten sonra Yahudiler ortaya çıktılar. Yeni yapacaklarını yaptılar. O zamanlarda zaten fena fesat bir kavim.
Yahudi hükümdar oluyor. Ha, hüküm o, memleket onun elinde. O Yahudinin de bir sihiri, sihir, sihirbaz bir adamı vardı da sihir işleri eskiden zaten halal idi, sonra haram oldu da hele kafirler için istediği sihir yap. Sihir vardır, mevcuttur, inkarı kabul değildir. Çünkü Kur'an'da da sahir vardır. Fakat haramdır, kafir, bilerek yaparsa kafir olur. Onun için Müslümanlarca bir kıymeti yoktur. Fakat eskiden sahirlere bir ehemmiyet fazla vardı. Şimdi bu Yahudinin haber gönderiyor, diyor ki ben ihtiyar oluyorum. Genç ve aklı başında olan bir genci benim yanıma göndersinler de ben yavaş yavaş sihri ona bildireyim. Benden sonra bu vazife sizin için devamlı olsun. Hükümdarın da Yahudi hükümdarın da hoş.